Şimdi efendim tarım sektöründen geçtik. Şimdi koyun efendim, koyun. Koyun desteği, çiftçiye koyun desteği. Köyden kente göçü engellemek amacıyla Türkiye genelinde bir çalışma başlatıldı. Bir proje. Çiftçilere sıfır faizle, dikkat edin ey dostlar. Benim memleketim baş çiftlikler. İyi dinleyin. Sıfır faizle bir yıl geri ödemesiz bir çiftçiye 100 tane koyun verilmesi projesi. Sıfır faizle bir yılı ödemesiz çiftçiye 100 koyun. Meralar koyunla dolsun, insanlar köyünde doysun projesiyle başarılı bir çalışma yapılmış. Bu illerden biri de Van olmuş. Vanlı pek çok vatandaş büyük şehirlerden köyüne dönmüş. Almışlar 100 tane koyunu, başlamışlar hayvancılığa. İşte bu güzel haber, izliyoruz efendim.
Abim önceden şehirdeydim. Şehirde oturuyordum. Biraz maddi durum kötüye giderken bu projeden dolayı köye geldim.
Köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var projesine katıldılar. Tekrar köylerine dönüp hayvancılık yapmaya başladılar.
Ben normalde ustayım yani inşaat ustasıyım ama ben bu işi öneriyorum. Kendi işim, kendi hayvanım, yani bu bana daha iyi.
Projenin amacı köyden kente göçü engellemek ve hayvan üretimini arttırmak. Slogan olarak da meralar koyunla dolsun, insanlar köyünde doysun seçildi. Projenin başarıyla uygulandığı illerden biri de Van oldu.
Bereketi var. Gerçekten hayvanların içine giriyorsun, bir huzur veriyor.
Van Valisi Ozan Balcı'nın öncülüğünde seferberlik başlatıldı. Bu kapsamda Ziraat Bankası ile protokol imzalandı. Projeden faydalanmak isteyenlere 100 tane koyun veriliyor. Çiftçiler bu koyunları bir yıl geri ödemesi sıfır faizle alıyor. Koyunlarını satıp para kazandıkça da 7 yıl içinde borcunu kapatıyor.
100 tane koyun aldık. Bu koyunları 7 seneliğine aldık.
Ödemeleri de sıkıntılı inşallah olmayacak. Allah'ın izniyle 7 yıl boyunca, yani bir yıl ödeme yapmayacağız. Ondan sonraki yıllar ödemelerimizi düzenli bir şekilde inşallah öderiz.
Proje kapsamında dişi kuzu kesimi engelleniyor. Erkek kuzu kesimi garanti ediliyor. Çiftçilere veterinerlik hizmeti de sunuluyor. Ayrıca hayvanlar sigortalanıyor.
38 hayvandan 250 hayvanım şu an var. Yani Allah nasip ederse daha daha arttıracağım.
Şu anda hayvan alımı için müracaatlar devam ediyor. Hedef 2 yıl içinde çiftçilere 1 milyon koyun dağıtmak. Projeden faydalanan vatandaşlarsa durumdan memnun.
100 koyun aldı, ödemeler de mükemmel, gayet güzel. 6 aydan bir gelip tespit ediyorlar, bakıyorlar. Hayvanlar hepsi yerinde.